Herkese merhaba. Ceplik nokta com olarak bir kullanıcıya destek videosuyla daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere Sony Xperia serisi akıllı telefonlarda yazılım güncellemesinin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Sony Xperia serisi akıllı telefonlarda yazılım güncellemesi yapabilmek için iki farklı seçenek var. Bunlardan ilki oto güncellemesi, yani telefon üzerinden internete bağlanarak sunucuya ulaşmak ve güncelleme aratmak. Diğeri ise Sony'nin yardımcı masaüstü programı olan Sony P C Companion programını kullanmak. İlk önce kullanıcıların daha çok kullandığı oto güncellemesine bakacağız. Yazılım güncellemesinde dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Yazılım güncellemesi telefonda herhangi bir veri kaybına yol açmaz. Ancak doğabilecek aksiliklere karşın veri yedeği almakta fayda var. Anlatacağımız yöntem Android beş, altı gibi versiyon yükseltmeleriyle birlikte hata kapatma, ek özellik gibi tüm güncellemeler için geçerlidir. Ayrıca yazılım güncellemesine başlamadan önce telefon şarjı tam dolacak şekilde telefonu şarj etmekte fayda var. Yapmanız gereken menü üzerinden ayarlar, en altta sistem bölümünde telefon hakkında, yazılım güncelleme bölümüne ulaşmak. Zaten internet bağlantınız varsa telefon bulduğu herhangi bir güncellemenin bilgisini size verecektir. Örneğin şu an gösterdiğimiz, işlemi anlattığımız Sony Xperia Z için Android beş Lollipop güncellemesi yayınlanmış ve bu güncellemeye dair telefon bilgisini veriyor. Güncelleme bilgisini gördüğünüzde güncellemenin indirilmesi için onay vermelisiniz. İndirme butonuna dokunduğunuzda telefon güncellemeyi, güncelleme paketini indirmeye başlayacaktır. Lütfen bu aşamada telefona müdahale etmeyin ve internet bağlantısını kesmeyin. Güncelleme paketi indikten sonra da kurulum için bir onay vermemiz gerekecek. Güncelleme paketi tamamen indirildiğinde güncelleme bilgisinin hemen altında yüklenmeye hazır yazısını göreceksiniz. Hemen yanındaki oka dokunduğunuzda yazılım güncellemesinin uygulanması ile ilgili bilgilendirme alacaksınız. Yükleye dokunmak güncellemeyi başlatacak. İşlem uzun sürebilir. Lütfen bu esnada telefonu kapatmaya çalışmayın.
Şu anda güncelleme bitti. Gördüğünüz gibi yeni bir bildirim ekranı var. İşlem tamamen bittiğinde ekranda yeni yazılım sürümü başarıyla yüklendi şeklinde bir uyarı alırsınız. Görüldüğü gibi ikonlar artık biraz daha canlı, biraz daha belirgin. Ekran ve kısa yollar da değişmiş durumda. Artık yukarıdan aşağı iki kaydırma yapılarak kısa yollara ulaşılabiliyor. Xperia Z güncellendi. dört nokta dört nokta ikiden Android beşe yükseldi. Bakalım. Android beş sıfır iki oldu sürümü. Tekrar yazılım güncellemesine dokunarak güncellemeyi teyit edebilirsiniz. İlk yöntem bu şekilde. İkinci yöntem ise Sony'nin yardımcı masaüstü programı olan P C Companion'dan faydalanmak. Eğer bilgisayarınızda P C Companion yoksa lütfen video üzerindeki bağlantıya tıklayıp programı indirin ve kurun. Daha sonra programı açıp telefonu kablosuyla bilgisayara bağladığınızda program önce telefonu arayacak. Daha sonra bulduğunda model bilgisiyle birlikte program ekranında gösterecek. Zaten program hemen model adının altında telefonunuz, tablet bilgisayarınız güncel ya da güncellemesi var şeklinde bir uyarı verecektir. Ancak manuel olarak da güncelleme aratabilirsiniz. Yapmanız gereken sol tarafta bulunan Support Zone'un altındaki başlat butonuna tıklamak. Başlat'a tıkladığınızda dört başlıktan oluşan seçenekleri göreceksiniz. Sol üst çaprazda telefon, tablet, bilgisayar yazılımı güncelleştirmesi bölümünün altındaki başlat'a tıklatarak manuel yazılım güncellemesi aratabilirsiniz. Burada da yine eğer güncelse telefonunuz, telefonunuz, tablet bilgisayarınız güncel şeklinde uyarı alacaksınız. Eğer güncellemeniz varsa program güncelleme bilgisini gösterecek. Sadece programın sizi yönlendirmesini takip etmeniz güncellemeyi sağlıklı bir şekilde sonlandırmanızı sağlayacaktır. İşlemin detayları bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz yararlı bilgilerin daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.